Merhaba hocam, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün benim çok sevdiğim bir ekolden konuşalım istiyorum, bir şeyden. Tahmin etmişsinizdir bile şimdiden.
Hmm.
Ee, çift terapisinde Imago.
Hı hı.
Imago eğitimini bize biraz daha detaylı anlatabilir misiniz?
Hmm.
Imago nedir? Siz nasıl tanıştınız?
Hmm. Evet, kendi tanışma hikayem aslında Imago'nun ruhunu açıyor. Oradan başlayabiliriz. Ben işte ilk o Getting the Love You Want Türkçe'ye çevrilmiş haliyle de Hak Ettiğiniz Aşkı Yaşayın okuyunca şöyle bir şaşırdım ki o zamanlar şey diye düşünüyordum yani çift terapisi dediğimiz şey de aslında kişilik yapılarının e, üç kişilik bir odada çalışılmasıymış gibi geliyordu bana. Yani bireyselden bozma çift terapisi yapılır gibi. E, ikincisi de aslında ilişkilere inancım da o kadar yoktu işin aslını söyleyeyim mi Ece? <laughs> Yani bunu söyleyeceğimi hiç beklemiyordum. Ee, şok, Cansu şuraya şok <laughs> geçirdi ya bir şey. Ee, sonra kitabı okuyunca nasıl yani dedim. Tam hissettiğim buydu yani. Sonra bir daha okudum ve inanamadım yani. Ee, ve sonra yazmaya başladım ee, şeye, Harville'e, Harville Hendrix'e ve e, onunla yaklaşık iki yıl yazıştık böyle. İşte ben bir şeyler soruyorum vesaire. Sonra atlayıp çantamı alıp e, Harville'in yanına gittim Amerika'ya. O, o New Mexico'dan geldi. Ben e, İstanbul'dan Miami'de buluştuk. Şey Atlanta'da buluştuk özür dilerim ilk seferinde ve e, orada yani bizzat kendisine dokunarak bu gerçek mi demek ihtiyacı hissettim. Ee, ve çok gerçekti Harville. Ee, özetle dediği şu. Hmm, ilişkilerdeki zorlanma size kendinizle ilgili bir şey anlatır. Onun peşine takılırsanız sizi dönüştürür. Ve bu bireysel terapiden zaman zaman daha hızlı, zaman zaman daha gerçek bir dönüşümdür. Çünkü biz ebeveynimizden alamadığımız şeyi tamamlamak üzerine hayat boyunca bir arayıştayız. Benim dünkü görüşüme göre evet biz bu arayıştayız. İlişki de bu arayış içindeki işte benim buradaki çayla karşılaşmam falan gibi bir şey yani zaten gibi. Ha arayışına denk gelen biri olur, go on, e, olmaz durursun falan gibiyken Harville bir şeye bir dakika dedi.
O da şu, senin partner olarak seçtiğin kişi, yani bizzat senin seçimin e, aslında senin yaranı iyileştirecek iksiri içinde taşıyor dedi. Yani seçimi de kutsayan bir tarafı var Harville'in. Bu benim gerçekten çok şaşırmama sebep oldu. Sağladı demek daha uygun. Ee, sebep oldu, olumsuz anlamda kullanıyor değil mi? Demek ki bak hala o ilişki korkusunun böyle tozlarını görüyorsun <laughs> içeride. Yüklemlerimde, yüklem seçimlerimde. Ee, ve Harville'in aslında kendi orada eşiyle yaşadığı etkileşimi gördüm falan ve e, gerçekten çok içselleştirilmiş bir yerden ses verdiğini duydum. Samimiyet, yani benim Harville'den aldığım şey samimiyet. Ee, sonra onu Türkiye'ye davet ettik. Türkiye'ye geldi. İşte iki yüz elli bir kişilik bir psikolog grubuna eğitim organize ettik birlikte falan. Ve e, Imago serüvenim öyle başladı ve ben yani ilişkiye inanan bir insan haline geldim galiba.
Hı hı.
<laughs> Bu da eğitim zayiatı gibi oldu ama <laughs> galiba inanıyorum artık ilişkiye Ece.
Em, Bu eğitime başlarken ya da imagoyu öğrenmeye başlarken ilk aslında kendimize dokunuyoruz biraz da. İlk kendimizde bunu tecrübe ediyoruz. En güzel yanı bana e, bu geldi sanırım. Hani ilk kendini iyileştirmek, hani bunu yapabilirsen devamında insanlara da daha rahat dokunabilirmişsin gibi.
Hı hı. Evet. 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 Aynen öyle. Yani terapist de olacak olsan önce bir tür danışan olacaksın diyor ve sen eğer bir ilişki yürüten biriysen aslında Imago'nun danışanısın gibi oluyor.
Hı hı.
Ve onun senin hayatına değmesine izin verirsen sen de onun danışanlarının hayatını değmeyi konusunda bir fonksiyon yerine getirebiliyorsun aslında. Kendin önce test edeceksin. Hani böyle gibi hani şey yaparsın ya çocuğuna böyle atıyorum süt vereceksin. Anneler yapar. İlk önce bir ağızlarını alırlar. Sıcaklığını test ederler. Sonra uzatırlar. Imago da bunu yaptırıyor sana ve sen tadına bakmadığın şeyi ikram edemiyorsun.
O zaman arkadaşlara ufak bir parantez açayım. Siz buna hazırsanız kendinize bakmaya, kendinize dönmeye de eğitime de öyle başlamaya karar verin.
Ha, sen hazır mıydın yoksa üstüne mi düştü Imago?
Ufak bir parantez açmak istedim.
<laughs> Bak nasıl kaçıyor. Öyle işte.
<laughs>
Kaza oldu Ece'nin içeriye eğitime girmesi o zaman.
Gerçekten yani kendimden o kadar çok şey buluyorum ki
Ne buldun mesela?
Çift terapi eğitimi izledim. Hmm, neler buldum. <coughs> Ben size bunları sonra detaylı bir şekilde anlatacağım ama fark ettiğim bir sürü şey oldu gerçekten.
<clears throat>
Hani neden?
Kendi ilişkinle ilgili mi?
Evet, kendi ilişkimle ilgili, ebeveynlerimle ilişkimle ilgili ve e, sanırım kendimle ilişkimle ilgili.
Hmm. Evet.
Böyle bir üç noktadan üç ayaklı bir şey oldu benle ilgili.
Evet. Evet, evet, evet. Evet. Şimdi Ece dosyaların hepsini ayrı tutmaya çalışıyor. Çünkü e, dosyaların için tek bir dosyaya dönüşürse içinde kalmaktan korkuyor herhalde ve o yüzden dosyalarını ayrı tutuyor. Dolayısıyla partneriyle de mesela Ece muhtemelen e, hep o mesafeyi karışmamak için, o füzyona girmekten korktuğunu tahmin ediyorum. Hep o mesafeyi kollamaya çalışıyor.
Olabilir. <laughs>
İşte Imago da der ki, oraya geleceğim merak etme.
Evet.
<laughs> Ne olur gel diyor. Ee, Imago da der ki, biz bunları bu arada Ece ile çok konuştuğumuz için, aynı zamanda süpervizörünü yaptığım için ve bunun rahat rahat konuşabileceğim onayını aldığım için konuşuyorum. O kadar tacizkar olmadığımı umuyorum. Eğer bu video zaten silinmemişse Ece onay vermiştir yani. Ee, Imago da diyor ki işte sana sen kısmını bak daha kişiselleştirerek diyor ki evet ötekinden korkuyorsun, onda kaybolmaktan korkuyorsun.
Hı hı.
Ee, demek ki kaybedildiğin ilişkiler yaşadın, ebeveynlerinle yok sayıldın. O zaman <clears throat> bu korkunla birlikte <clears throat> ilişkine gelirsen ve partnerin seni yok saydığında hissettiğin duyguları ona iletebileceğin bir alan, Imago burada bir alan yaratıyor onun bir tekniğiyle, sağlarsan bu sefer annenle yaşadığın gibi olmayacak diyor. Yani senin partnerin annen gibi seni yok etmeye çalışacak diyor. Bunu hissettiğin zaman bil ki doğru ilişkidesin. Yani yüzde elli doğru ilişkidesin. Seçimini doğru yaptın. Ee, ama orada kaybolmayı hissettiğinde uzaklaşmak yerine e, buradaki hissini paylaşacağın bir alana girersen kalan yüzde elliyi de yapmış oluyorsun. Partnerin de eğer buna eşlik edebiliyorsa ilişki bir makro dönüşüm projesi olarak e, sana daha iyi bir sen hediye ediyor diyor Imago.
Çok büyülü bir şey gerçekten. Hani e, şu an bizi izleyen arkadaşlara bu ne kadar geçiyor bilmiyorum ama ben gözümle burada da gördüğüm için hani gerçekten insanın içine içine dokunan bir şey ve duyulduğunu hissetmek çok Mükemmel bir şey. Imago'da en çok dokunan şey sanırım duyulduğunu hissetmek.
Evet ya. Evet. Evet. Ne enteresan değil mi? Aslında hepimiz duyulduğumuzdan çok eminizdir ama o işte Fight Club'daki meşhur sahne var ya. Hani grup terapisine katılıyor kanserlilerin. Ee, iki kişi ama ikisi de kanserli değil. Marla ve başrolümüzdeki adam. Adı ne filmin içinde acaba? Edward Norton'un. Ha, neyse. Tabii orada ismini de galiba çok telaffuz etmiyorlardı ki şey olmasın diye diye bir hikaye hatırlıyorum. Neyse. İkisi de diyor ki hmm,
Edward Norton ve Tyler Durden.
Edward Norton
Başrolde.
evet, ha filmin içindeki ismi e, Tyler, evet.
Hı hı.
Tamam, şu hemen <laughs> şey yapayım. Tyler onun diğer kişiliği olduğu için orada da Tyler olarak geçiyordu. Neyse. E, filmi izleyince bunu fark edersiniz. Orada e, grupta, kanserli grupta diyor ki e, neden buraya geliyorsun? Sen aslında kanserlisin. E, çünkü diyor e, gerçekten dinliyorlar insanlar diyor. E, evet diyor diğer e, konuşma sırasının kendilerine gelmesini bekleme. Gerçekten dinliyorlar değil mi diyor. Evet. Yani bu bizim dinlenilmek ancak böyle çok olağanüstü şartlarda yaşadığımız bir şey olabiliyor ya da imagoda yaşadığımız bir şey olabiliyor. Yani siz konuşurken, yani bu gerçekten şu an bile konuşurken tüylerim ürperiyor. Ee, kah- kafede kahvenizi iç, isterken aslında e, onu bile isterken duyulduğunuzu fark ettiğinizde iş bambaşka bir şey oluyor. Ya latte istiyorum işte diyorsun ama o latte'nin senin hayatınla ilgili olan ihtiyacını duyumsadığında karşı taraf hazırladığı latte artık kocaman bir şey oluyor senin için. Ee, ve bu birlikte yapılan bir şey. Yani e, oradaki kahveyi hazırlayan kişinin, baristanın da senin de birlikte işbirliğiyle yapacağın bir şey oluyor. O yüzden sana söylüyorum bunu. Ya ben Imago'yu alacağım ilişkime götür değil. Biz birlikte Imago'yu çalışacağızla da başlıyor aslında hikaye. Psikologluk yapma yani ona. <laughs>
E, o zaman size şöyle bir şey söyleyeyim. E, bir cümleyle bana imagoyu anlatır mısınız desem ne dersiniz?
Evet. Çok güzel, evet. Imago aslında hepimizin en derindeki açlığını görüp
Hı hı. Hı hı.
e, oranın cevapsız kalmayacağını ve partnerimize yaramızı nasıl ilişkilendireceğimizi ve iyileştireceğimizi dair bir felsefe, bir yöntem sunan bir çalışma şeklidir.
Hı hı.
Bugün Amerika'daki çift terapisi odalarında en çok kullanılan çift terapisi tekniğidir. Türkiye'de o kadar bilinmese de henüz. Dünyada şu an otuz küsur ülkesinde imago terapistleri var ve imago uyguluyorlar. Sertifikalı imago terapistleri. Ben de yıllar önce bu sertifikayı aldığım için çok mutluyum aslında. Ee, ve e, her imago terapistinin fark ettiği e, bir şey var. E, gerçekten orada bulunuyor olmak, gerçekten onu duymakla oluyor dediği bir şey var.
Hı hı.
E, dolayısıyla imago felsefe, yöntem olmanın dışında bence bir de bir kültür. Yani imago terapisti olduğunuzda artık konuşma şekliniz de biraz de, galiba değişmeye başlıyor. Ee, ben şeyi de hatırlıyorum konferansta imago terapistleriyle olan. Böyle mesela tanımadığın insan atıyorum Hollanda'dan gelmiş. E, nasılsın diyor. İyiyim diyorsun ve sonra durmaya devam ediyor böyle. Bakmaya devam ediyor. Daha var mı söylemek istediğin? Yani bir <laughs> tımarhane gibi görünüyor dışarıdan ama e, gerçekten büyük bir konfor yani.
Hı hı.
Umuyorum biz de burada bunu biraz biraz yaşayabiliriz.
Ee, çok güzel yaşıyoruz. Çift te- projesi kapsamında çift terapisi eğitimimizde bu bana çok geçiyor yani burada gördüklerim gerçekten büyülenmiş gibi çıkıyor oluyoruz.
Hı hı. Hı.
Ee, şey demiştiniz, Türkiye'de çok yaygın değil.
Evet.
Sizce Türkiye'de neden bu çok yaygın değil?
Yani sanırım e, şimdi şimdi yaygınlaşmaya başladı ama hmm, evet aslında güzel bir soru bu.
Hı hı.
Neden Türkiye'de yaygın değil? Galiba bu Amerika'da Türkiye'nin bu anlamda biraz kopmuş olmasıyla ilgili. Daha çok Avrupa fraksiyonlu e, terapi tekniklerine belki e, daha çok etkisi altındayız diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Gerçi Gottman'lar var. Onlar da e, Türkiye'de daha yoğun çalışıyorlar. Yani birazcık da şey, evet. Yani daha sorumluluk sahibi olmak demek derken belki Imago'yu öğrenmiş terapistlerin Türkiye'de yeteri kadar E, aktif olmamasıyla ilgili olabilir.
Hı
Yani bunu anlatmak konusunda belki benim, diğer arkadaşlarımın belki.
Hı hı.
Ee, biraz öyle yani, biraz şey, başka yerde aramamak lazım sorumluluğu.
Hı hı. Bunu sormamın sebebi de çok gizli bir cevher gibi geliyor bana şu anda.
Hmm.
Hani tam olarak işte sizle tanışmadan önce ben de ne olduğunu bilmiyordum.
Hı hı.
Ve böyle bildikçe gerçekten bir mücevher bulmuş gibi hissediyorum kendimi.
Hmm. Hı hı. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani biz biraz kendimizi danışan kılmak konusunda zaman zaman tembel davranabiliyoruz. E, Imago orada biraz daha dürüst davranıyor. E, o galiba seni de etkiliyor.
Hı hı.
Yani sen diyor, önce sen bir dur bakalım, sen e, kendini hisset, taşı diyor. En büyüleyici kısmı o, o geliyor herhalde sanırım insanlara.
O zaman şöyle devam edelim. Şöyle bir soru sorayım size. Ee, Imago'nun en sevdiğiniz üç yanı desem bana neler söylersiniz?
Hı hı hı. Ee, birinci şu, e, ebeveynden aldığın yaralarını görüyor ama onları iyileştirmek konusunda partnerini bir ebeveyn uzantısı rolündeyse eğer oradan çıkartıveriyor. Yani senin kendi yaralarını kendinin fark edip partnerinin e, bu yaralarla bir yetişkin olarak ilişkilenmesini, senin de bu yaraları bir yetişkin olarak sahiplenmeni sağlıyor.
Hı hı.
Yani bizim çok çoğunlukla çünkü çift terapisinde, çift odasında gördüğümüz taraflardan birinin kurtarıcı olması oluyor. Bu ilişkiyi tıkıyor aslında.
Hı hı.
Imago o tuzağa düşmüyor. Ee, ikinci Imago ile ilgili benim sevdiğim şey, e, böyle çok uzun bıdı bıdısı yok, çok sade e, ve çok güçlü, konsantre bir şey gibi geliyor bana. E, yani Imago eğitiminde benim anlatabileceğim, yani anlatacağım cümleleri yani bin tane cümle yoktur belki. Ama orada yaşanan çok başka, yani cümleye dönmeyen bir şey var. Yani burada böyle anlatınca da bir tarikat gibi duruyor böyle değil mi? Orada bir şey var böyle falan. Ee, daha deneyimsel olması, çok bıdı bıdı yapmamdan söylemem gerekirse.
Hı hı.
Üçüncü en çok sevdiğim şeyse Imago'da benim, bu çok kişisel bir şey, benim ilişkiye inanmamı sağlaması diyeyim.
O zaman da sonuna gelirken sizden şöyle ufak bir ricam olsun benim. Ee, biz şimdi çift terapisi eğitiminde bize anlatıyorsunuz Imago'yu, bize geçiyor.
Hı
Ama böyle bir workshop gibi mi açsak? Sadece Imago'yu anlatacağınız, böyle yeni arkadaşlarımızla da onu tanıştırabileceğiniz bir boşluğunuz, programınızda yer varsa.
hı. Ay çok güzel. Ee, bu gerçekten hiç konuşmadığım bir şeydi. Eğitim falan olur mu diyorduk ama workshop tam şu an geldi. Ama harika bir fikir.
Hı hı.
Bu salonda bir şey yapalım.
Hı hı.
Ee, Şöyle diyelim, e, yedi ya da sekiz tane çift, e, taraflardan biri, en az biri psikolog olsun diyelim. Çünkü biraz da onların da e, diğer danışanlarına uygulayabilmesini bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
sekiz tane çiftimiz için bir workshop aç- yapalım burada. E, partnerleriyle gelsinler. En az birisi lisanslı psikoloji olsun ya da P D R. Ee, ve iki gün bizim için yeterli olur. Bir hafta sonu etkinliği şeklinde. Ee, ben de heyecanlandım. Güzel olur.
Evet, kafamda canlanandan çok daha güzel oldu. Ben böyle daha <laughs> Bunu konuşacağız hocam.
Sen getirecek misin partnerini? Cansın sen?
Yani isterim ama
<laughs>
Şimdi <laughs> bakın arkadaşlar, bizim meslek hastalığımız bu işte, tamam mı? Her konuşuyoruz, danışanlarımıza patır patır konuşuyoruz ama partnerlerimizle gelmek olunca o bir, öyle bir turnusol kağıdı ki gerçekleyen bir şey. Orada he, bir bakalım oluyoruz değil mi? O zaman eğer böyle hissediyorsunuz illaki bir şey alacak bir yerdesiniz Imago'dan diye düşünüyorum. Ve illaki de partneriniz bir Imago match der diyor ona Harville. Imago match, yani tam yaralarınıza değmiş biri ki o yaraları paylaşmak zor geliyor size gibi geldi bana.
Hocam peki çifti olmayan ve merak eden arkadaşlarımız ne yapsın?
Bilmiyorum, onu da sen çözüm bul. <laughs>
<laughs> Tamam, bunu ben biraz düşünüp tartışalım.
Tamam.
Ondan sonra bunu da açıklamalarda yazarız.
Tamamdır.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim Ece. Ben de keyif aldım.